Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den öncelikle tabii ki kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Yeni bir gün, yeni bir haber e, Türkiye'den geldi, bu gece geldi arkadaşlar. E, bugün günlerden çarşamba, çok erken bu haberi size yayına vermek istiyorum. Bakın e, Türkiye'de neler oluyor, neler bitiyor. Maalesef haberimiz e, bugün üzücü. İstanbul'dan ve fazla e, tantana etmeden hemen yayına giriyorum. Camdan aşağı atılan insan kafasını gören temizlik işçisi top zannettim, çöpe atacaktım dedi. Doğru duydunuz. Ee, bir insanın kafası kesilip camdan sokağa atılmış. Olay İstanbul'da yabancı uyruklu bir şahıs tartıştığı arkadaşının başını baltayla kesip çatıdan aşağı attı. Şahıs kendini de camdan atarken o anları gören bir temizlik işçisi biz top zannettik çöp diye alacaktık ifadelerini kullandı. İstanbul Zeytinburnu'nda çatı katında çıkan kavgada yabancı uyruklu bir kişi, tekrar söylüyorum, yabancı uyruklu bir kişi arkadaşını baltayla öldürdükten sonra başını keserek aşağı attı. Ardından, ardından çatıdan atlayan adam yaralandı. Olayın görgü şahidi temizlik işçisi o anları anlatarak biz top zannettik çöp diye alacaktık. Baktım yerde kan var, arkadaş da balta da şuradaydı, ambulansı çağırdım dedi. Kafasını kesip aşağı attı. Seyit Nizam Mahallesi Şehit Erkan Alyanak sokakta saat on buçuk sıralarında yabancı uyruklu iki kişi arasında çatı katında bilinmeyen bir nedenle tartışmaya çıktı. Yani bunlar çatı katında kavga ediyorlar, tartışıyorlar. Tartışma alevlenince ikili kavgaya tutuştu. Ardından şahıslardan biri eline geçirdiği baltayla diğerini öldürerek kafasını kesti. Dehşete düşüren olayda şahıs arkadaşının kafasını çatıdan aşağı attı. Camdan aşağı atladı. Adam kısa süre sonra kendisini boşluğa bırakarak intihar girişiminde bulundu. O sırada sokakta bulunanlar yaşananlar karşısında şok olurken ihbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı adam hastaneye kaldırılırken olayla ilgili çalışmalar sürdürülüyor. Top zannettik çöpe atacaktık.
Adil Gürbüz isimli temizlik işçisi kafanın yere çarptığını gördüm. Biz top zannettik, çöp diye alacaktık. Baktım yerde kan var. Geriye çekildim. Arkadaş da baltada şuradaydı. O orada kıvranıyordu. Baltaya balta yerdeydi. Ambulansı çağırdım. Ambulans aldı götürdü dedi. Arkadaşlar, bu olay Türkiye'de oldu, İstanbul'da oldu. Duyduğunuz gibi e, maalesef bir insan canını verdi mültecilerden. E, öbürküsü de, arkadaşı da, <coughs> onu öldüren arkadaşı da hastanede. Arkadaşlar hiç fazla uzatmıyorum. Haberi duydunuz. Haberi duydunuz. Ee, benim görevim yayına vermek. Bu sefer Murat Bozdoğan fikrini de söylemiyor şu anda. Daha doğrusu ne diyeceğimi ben de şaşırdım arkadaşlar. Onun için fazla bir şey söylemek istemiyorum. Sizler düşündüğünüzü yazmak istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz tabii ki. Videomun, videomda hoşunuza gidiyorsa, kanalım hoşunuza gidiyorsa bir like verirseniz sevinirim. Abone olmadıysanız abone olursanız da sevinirim. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler, çalışanlara bol kazançlar olsun. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin, sıhhatli kalın. Benimle kalın, hoşça kalın. Murat.